Merhaba ve kaynaklarınıza özel hazırladığımız bu derinlemesini incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizde fıkıh var, yani İslami uygulama bilgisi. Bir ders kitabı metni üzerinden ilerleyeceğiz.
Evet, oldukça kapsamlı bir konu.
Konumuz fıkıh. Nedir bu tam olarak? Sadece bir kurallar bütünü mü yoksa daha fazlası mı var? Nasıl çalışıyor? Mantığı ne? İşte bunlara bakacağız.
Hı hı.
Amacımız bu sistem nasıl işliyor, neden önemli, özellikle metinde geçen o uyum sağlama yeteneği, etik temelleri, bunları sizin için biraz daha netleştirmek. Yani sadece kuralları değil, işin nedenini anlamak.
Kesinlikle nedenleri anlamak çok önemli.
Belki şuradan başlayalım. Metinde ilginç bir örnek var, hani zorlu yolculuklarda ibadetlerin hafifletilmesi gibi.
Evet, kolaylık ilkesi.
Bu bile fıkhın sadece katı kurallardan ibaret olmadığını, bir esnekliği olduğunu gösteriyor sanki, değil mi?
Aynen öyle.
Ya da Peygamberimizin o sözü, şeytana karşı bir fakihin bin abitten daha çetin olduğu. Bu da çok düşündürücü, bilginin önemi yani.
Evet, derin anlayışın gücü.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Hadi o zaman başlayalım. Pekala, ilk soruyla girelim. Fıkıh dediğimizde tam olarak neyi kastediyoruz? Metin nasıl tanımlıyor bunu?
Fıkıh, kelime olarak bakarsak, kökeni bir şeyi derinlemesine anlamak, iyice kavramak demek.
Anlamak yani, derinlemesine.
Evet, terim olarak ise biraz daha teknik şey, kişinin ameli yani pratik hayata dair dini hükümleri bilmesi. Ama nasıl? Ayrıntılı delillerine dayanarak.
Delillerine dayanarak, yani Kur'an ve sünnet mi?
Aynen, Kur'an ve sünnetteki delillerden bu hükümleri nasıl çıkaracağımızı bilmek. Metinde de güzel özetlenmiş. Fıkıh aslında hayatın neredeyse her alanıyla ilgili. İbadetler evet ama sadece o değil.
Ne gibi mesela?
İnsanlar arası ilişkiler, hani alışveriş, borçlar, sözleşmeler, aile hayatı, evlilik, boşanma, miras, hatta kamu hukuku, cezalar. Kısacası doğumdan ölüme kadar tüm yaşamı kapsıyor. Bireysel, toplumsal düzen, haklar, sorumluluklar.
Bayağı geniş bir alan. Günümüzde İslam hukuku da deniyor sanırım.
Evet, sıkça o şekilde de ifade ediliyor. Aslında inancın teorik kısmının pratiğe, günlük hayata yansıması diyebiliriz.
Tamam. İnancın hayata dokunan yüzü. Peki bu alandaki uzmana ne ad veriliyor? Metin fakih diyor. Rolü ne tam olarak?
Evet, uzmanına fakih deniyor. Fakih sadece fıkıh kurallarını ezbere bilen kişi değil ama.
Değil mi? Daha fazlası var.
Kesinlikle. Bu ilmi derinlemesine kavramış, hükümlerin dayandığı delilleri bilen, hatta bu delillerden yeni durumlar için hüküm çıkarabilme, yani istinbat yeteneğine sahip kişi.
İstinbat, yani yeni hüküm çıkarma.
Evet, hatta fetva verme yani spesifik sorulara İslami hükmü açıklama yetkisi de olabiliyor fakihlerin.
O başta söylediğiniz peygamber sözü, şeytana karşı bir fakih bin abitten daha çetindir. İşte bu derin anlayışın, hikmetin önemini vurguluyor.
Yani sadece kuralı bilmek yetmiyor. Arkasındaki mantığı, amacı bilmek de önemli.
Aynen öyle. Mesele kuralları tekrar etmek değil, ruhunu anlamak, hayata doğru yansıtmak. Fakihler belirli bir metodolojiyle hayatın getirdiği yeni sorulara cevap arıyorlar.
Anladım. Belirli bir metodoloji dediniz. Burası önemli. Yani fakihler kafalarına göre mi yorum yapıyorlar yoksa sistematik bir yol mu izliyorlar?
Yok, kesinlikle rastgele değil, çok sistematik bir yapısı var. İşte burada fıkıh usulü dediğimiz alan devreye giriyor.
Fıkıh usulü.
Evet, usul kelimesi zaten kökler, temeller, esaslar, yöntem demek Arapçada. Fıkıh ilmi dediğimiz şey aslında iki ana bölümden oluşuyor gibi düşünebiliriz. Birincisi usul, yani metodoloji.
Yöntem.
İkincisi de furu, yani bu yöntemle elde edilen detaylı hükümler, fıkhın o bildiğimiz somut kuralları, çözümleri.
Ha, anladım. Metindeki o usul olmadan vusul olmaz sözü o zaman tam buraya oturuyor. Yani yöntem olmadan hedefe, sonuca varılmaz.
Aynen öyle, tam da onu ifade ediyor. Çok güzel bir deyiş.
Peki bu usul neden bu kadar önemli? Yani niye ayrı bir metodoloji bilimine ihtiyaç duyulmuş? Ne sağlıyor bize?
Şöyle düşünelim, Kur'an ve sünnet temel kaynaklar. Ama hayatın her detayını tek tek açıkça yazmıyorlar, değil mi?
Doğru.
Temel ilk ilkeleri veriyor, ana çerçeveyi çiziyor ama zamanla mekanla değişen binlerce yeni durum çıkıyor ortaya. İşte usul, bu yeni durumlar karşısında nasıl tutarlı, sistematik ve kaynaklara sadık kalarak hüküm verileceğinin yol haritasını sunuyor. Keyfiliği önlüyor.
Yani bir nevi alet çantası gibi mi? Hüküm çıkarmanın aletleri.
Çok güzel bir benzetme, evet. Alet çantası gibi. Metinde de amaçları sayılmış. Hükümleri doğru temellere oturtmak, farklı alimlerin veya mezheplerin görüşlerini, yöntemlerini anlamak, karşılaştırmak ve belki de en önemlisi makasıdü'ş-şeria dediğimiz dinin genel amaçlarını, hani canın, aklın, dinin, neslin, malın korunması gibi bunları anlamak ve hükümleri bu amaçlar doğrultusunda yorumlamak.
Hı hı.
Kısacası usul, fıkhın iskeleti. Onsuz olmaz.
Peki biraz daha somutlaştıralım mı? Usul, yani metodoloji ve furu, yani somut hükümler, pratikte nasıl bir araya geliyorlar? Net bir örnek verebilir misiniz?
Elbette. Metindeki örnek çok iyi, onu kullanalım. Fıkıh usulünün temel kurallarından biri şu. Bir konuda emir kipiyle gelen bir ifade, aksini gösteren bir durum yoksa o işin yapılmasının zorunlu olduğunu gösterir.
Bu genel bir usul kuralı.
Tamam, bu bir kural.
Şimdi fakih, Kur'an'da geçen mesela namazı dosdoğru kılın emrini görüyor. Bu usul kuralını hatırlıyor ve uyguluyor.
Emrin zorunluluk ifade ettiği kuralını.
Aynen. Buradan hareketle namaz kılmanın farz olduğu fıkhi sonucuna varıyor. İşte bu sonuç, yani namaz farzdır hükmü, füru alanına giriyor. Somut hüküm bu.
Anladım. Usul kuralı aracılığıyla fürudaki hükme ulaşıldı.
Kesinlikle. Başka bir örnek, başka bir usul kuralı da der ki, nehi, yani bir şeyi yapmayı yasaklayan ifade, aksine bir delil yoksa o şeyin haram olduğunu gösterir.
Yasaklama haramlık ifade eder. Evet. Bunu da mesela Kur'an'daki faiz yasağına uyguladığımızda faizin haram olduğu fıkhi sonucuna ulaşıyoruz. Gördüğünüz gibi usul genel prensipleri veriyor, fıkıh furu ise bu prensipleri kullanarak özel meselelere somut hükümler üretiyor.
Harita ve pusula örneği gibi oldu biraz. Usul harita, furu varılan yer.
Aynen öyle, çok güzel ifade ettiniz.
Çok net oldu, teşekkürler. Fıkhın ne olduğunu, nasıl çalıştığını, yani usulünü konuştuk. Şimdi de işin nedenine, yani fıkhı yönlendiren temel felsefeye, ilkelere bakalım biraz. Metin fıkhın sadece teknik bir kurallar dizisi olmadığını, aynı zamanda etik ve pratik ilkelere dayandığını vurguluyor. Neler bu ilkeler?
Evet, bu ilkeler fıkhın adeta ruhu, karakteri diyebiliriz. Neden bazı hükümler öyle de böyle değil, bunu anlamamızı sağlıyor. Sistemin genel yaklaşımını gösteriyor. Yani fıkhın sadece katı kurallardan ibaret olmadığını, esneklik, kolaylık, adalet gibi değerleri nasıl gözettiğini ortaya koyuyor.
Hı hı.
Metinde öne çıkan 5 temel ilke var. Bunlara sırayla bakarsak fıkıh düşüncesinin nasıl şekillendiğine dair önemli ipuçları yakalayabiliriz.
Tamamdır. İlki, gelişmeye açıklık. Bu kulağa çok önemli geliyor özellikle günümüzün sürekli değişen koşullarında. Fıkıh nasıl donuk bir yapı olmaktan çıkıp gelişmeye açık olabiliyor?
Kesinlikle hayati bir ilke bu. Eğer fıkıh statik olsaydı, yani donmuş olsaydı, zamanla işlevsiz kalırdı. Metin de buna dikkat çekiyor. İslam toplumu tarih boyunca sürekli yeni durumlarla karşılaşmış.
Farklı kültürler, yeni sorunlar.
Aynen, işte fıkıh, Kur'an ve sünnette birebir cevabı olmayan bu yeni meseleler, yani nazileler ortaya çıktığında ne yapıyor? Mevcut naslardaki hükümlerle benzerlik kuruyor. Buna kıyas diyoruz.
Kıyas.
Veya İslam'ın genel ilkeleri olma kasıt dediğimiz amaçları ışığında akıl yürüterek çözüm üretiyor. Bu da geniş anlamda içtihat faaliyeti.
İçtihat. Yani alimlerin çözüm üretme çabası.
Evet, bu gelişmeye açıklık ilkesi İslam'ın temel mesajını korurken aynı zamanda değişen zaman ve mekan şartlarına uyum sağlamasına imkan veriyor. Değişmez nasları değişen gerçeklikle anlamlı bir diyalog içine sokuyor.
Bu dinamizm sayesinde fıkıh, teoride her yeni probleme İslami bir bakış açısıyla çözüm önerme potansiyelini taşıyor.
Bu dinamizm gerçekten önemli. Peki ikinci ilke, tekliflerde kolaylık. Açıkçası bu din veya hukuk deyince ilk akla gelen şey olmayabiliyor. Genelde zorluklar çağrışımı yapar. Bu ilke ne demek?
Bu yaygın algının tersine kolaylık yani yüsr, İslam'ın ve dolayısıyla fıkhın temel bir karakteristiği olarak sunuluyor metinde. Ana fikir şu, Allah kimseye gücünün yetmeyeceği bir sorumluluk yüklemez.
O meşhur ayet, La yükellifullahu nefsen illa vus'aha.
Aynen o ayet, Bakara suresindeki. Bu ilkenin temel dayanağı, metindeki örnekler de çok net. Mesela yolculukta 4 rekatlık namazların 2'ye indirilmesi.
Seferilik ya da su yoksa veya kullanılamıyorsa teyemmüm almak, toprakla abdest.
Evet, bu biliniyor. Hasta olanın oturarak, hatta yatarak namaz kılması, bunlar ibadet alanında.
Başka alanlarda da var mı peki?
Olmaz mı? Mesela zaruret hali, normalde haram olan bir şeyi, diyelim domuz etini, açlıktan ölmek üzere olanın birinin hayatta kalacak kadar yemesine izin verilmesi.
Zaruret durumu.
Veya tedavide başka çare yoksa normalde necis yani pis sayılan bir maddenin kullanılmasına cevaz verilmesi. Hazreti Peygamber'in din kolaylıktır, kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız gibi sözleri.
Ve mecelledeki o kural, meşakkat tesiri celbeder.
Evet, zorluk kolaylaştırmayı gerektirir. Hepsi bu ilkeyi gösteriyor. Sistem ideali hedeflerken hayatın gerçeklerini ve insanın sınırlarını da göz ardı etmiyor.
Bu kolaylık ilkesi sanki helallerde genişlik ilkesiyle de bağlantılı gibi. Üçüncü ilke bu. Ne demek helallerde genişlik?
Evet, çok bağlantılılar. Helallerde genişlik ilkesi, fıkhın temel bir varsayımını ifade ediyor. Bir şeyin veya eylemin haram yani yasak olduğuna dair açık, kesin bir delil yoksa.
Yani Kur'an veya sünnetten net bir yasak yoksa.
Aynen, net bir yasak yoksa o şey veya eylem temel olarak helaldir, serbesttir yani mubahtır fıkıhtaki ifadesi. Eşyada asıl olan ibahadır.
Asıl olan serbestliktir yani. Yasak istisnadır.
Kesinlikle. Bu bakış açısı önemli. Çünkü odağı sınırlı sayıdaki yasaklardan alıp izin verilen şeylerin ne kadar geniş olduğuna çeviriyor. Metindeki örnekler güzel. İçecekleri düşünün. Sarhoşluk veren alkollü içkiler dışında kalan su, süt, meyve suları, sayısız içecek helal.
Doğru.
Ekonomik hayatta faiz gibi birkaç haksız kazanç yolu yasak ama ticaretin, emeğin, sanatın binbir türlü meşru yolu helal.
Yiyeceklerde de benzer durum var. Domuz, leş gibi birkaç haram dışında kalan pek çok hayvanın eti, sebzeler, meyveler helal.
Araf suresindeki ayet de bunu destekliyor galiba. Peygamberin temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılması.
Evet, tam olarak o ayet. Bu ilkeyle çok uyumlu. Kısacası İslam hayatı daraltmak için değil, belirli zararlı şeylerden sakındırıp geri kalan geniş alanda özgürlük tanımak için gelmiş gibi bir anlayış sunuyor bu ilke.
Anladım. Dördüncü ilke, kamu yararını gözetmek. Bu da günümüzdeki o birey haklarıyla toplum menfaati arasındaki denge tartışmalarını hatırlatıyor. Fıkıh bu dengeyi nasıl kurmuş?
Çok yerinde bir bağlantı. Bu ilke maslahatı amme olarak da geçer ve tam da bu dengeyi hedefler. Fıkıh, evet, mülkiyet hakkı gibi bireysel hakları tanır ve korur. Ama bu haklar mutlak değil.
Sınırsız değil yani.
Değil. Eğer bir bireyin hakkını kullanması topluma veya başka bireylere zarar veriyorsa ya da daha büyük bir kamu yararının gerçekleşmesini engelliyorsa o hakka sınırlama getirilebilir.
Metindeki örnekler nelerdi? Pis suyu sokağa akıtmak gibi mi?
Evet, o var. Ya da komşuya zarar veren ağaç dallarının kesilmesi zorunluluğu veya kara borsacılık yapanın, yani ihtikar yapanın mallarına kamu yararı için el konulup satılması. Kaldırımı işgal etmek.
Bunlar hep kamu yararı adına sınırlamalar.
Aynen. Mecelledeki zarar izale olunur, zarar giderilir kaidesi bunu ifade eder. Ama kritik bir nokta var, metinde belirtiyor. Eğer kamu yararı için bir bireyin hakkı kısıtlanırsa, mesela kamulaştırmada olduğu gibi, o bireyin uğradığı zarar devlet tarafından adil bir bedelle tazmin edilir.
Ha, yani denge böyle kuruluyor. Hem kamu yararı hem de bireyin mağduriyetinin giderilmesi.
Aynen öyle. Hem toplum yararı gözetiliyor hem de birey tamamen feda edilmiyor.
Bu denge mekanizması önemliymiş gerçekten. Ve geldik son ilkeye. Adaleti gözetmek. Metin bunu sanki en tepeye koyuyor gibi, her şeyin merkezinde. Neden bu kadar merkezi?
Kesinlikle öyle. Adalet belki de fıkhın ve İslam düşüncesinin en temel, en vazgeçilmez ilkesi. Temel taşı adeta. Nedir adalet? En genel anlamda bir şeyi ait olduğu yere koymak, herkese hakkını vermek, ölçülü ve dengeli olmak.
Sadece mahkemede değil yani.
Hayır, hayatın her alanında, yönetimde, ailede, ticarette, her alanda aranan bir erdem. Adalet olmadan sağlıklı, huzurlu bir toplum olmaz. Metin de bunu vurguluyor. Herkes adil olmalı ama özellikle yöneticiler ve yargı mensupları için bu sorumluluk çok daha büyük.
Çünkü kararları toplumu doğrudan etkiliyor.
Tam olarak öyle. Onların adil olması tüm toplumun düzenini etkiler. Amaç adil bir hukuk ve yönetimle toplumda hakkaniyeti, eşitliği, huzuru ve güveni sağlamak.
Hazreti Peygamber'in adil yöneticiler için söylediği o müjde var ya, nurdan minberler.
Evet, metinde geçiyor.
Bu adaletin manevi değerini gösteriyor. Kur'an'da da peygambere doğrudan aranızda adil davranmam emredildi deniyor Şura suresinde. Bu da ne kadar temel bir emir olduğunu gösteriyor.
Metindeki Kabe anahtarı örneği de çok çarpıcıydı bu konuda.
Evet, o çok önemli bir örnek. Mekke fethi sonrası Kabe hizmeti çok onurlu bir görev. Peygamberimizin amcası dahil bazı yakınları istiyor bu görevi.
Ama verilmiyor.
Verilmiyor. Tam o sırada Nisa suresi 58. ayet iniyor. Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi emreder. Bunun üzerine Peygamberimiz görevi yine ehline, yani o işi daha önce yapan Osman bin Talha'ya veriyor.
Liyakat yani.
Hı hı.
Akrabalık veya statü değil.
Aynen. Adalet ve liyakat kişisel bağların üzerinde tutuluyor. Bu olay adaletin sadece mahkemede değil, görevlendirmede bile temel kriter olduğunu gösteriyor.
Anladım. Özetlersek o zaman bu incelemeden şunu çıkarıyoruz. Fıkıh sadece bir kurallar listesi değil.
Kesinlikle değil.
Kendi içinde bir metodolojisi, yani usulü var. Ve bu metodolojiyle üretilen hükümler de öyle rastgele değil. Gelişmeye açıklık, kolaylık, helallerde genişlik, kamu yararı ve hepsinin temelindeki adalet gibi derin etik ve pratik ilkelere dayanıyor.
Çok güzel özetlediniz.
Nihai amacı da Müslüman bireyi ve toplumu hayatın her alanında, her yeni durumda Allah'ın rızasına uygun olduğuna inanılan şekilde yaşamaya yönlendirmek.
Kesinlikle öyle. Bu ilkeleri ve usulü anlamak, fıkhın sadece dışını değil, iç mantığını, ruhunu görmemizi sağlıyor. Hükümlerin neden öyle konulduğunu, hangi amacı güttüğünü anlamamıza yardımcı oluyor. Fıkhın nasıl hem temel ilkeleri koruyup hem de pratik, yaşanabilir, insani ve adil çözümler üretmeye çalışan dinamik bir çaba olduğunu gösteriyor.
Sadece kurallar değil, bir amaç ve hikmet arayışı yani.
Aynen öyle.
Peki, tüm bunların sizin için, yani bizi dinleyenler için pratik anlamı ne olabilir? Gördüğümüz kadarıyla bu metinler bağlama duyarlı, insani ihtiyaçları gözeten, adaleti ve toplum yararını merkeze alan, aynı zamanda katı değil, yeni durumlara adapte olabilen dinamik bir çerçeve sunuyor. Belki de en önemli çıkarım bu dinamizm ve temel değerler arasındaki denge.
Evet, bu denge çok önemli.
Ve bitirirken üzerine biraz daha düşünmeniz için bir soru bırakalım mı? Hani gelişmeye açıklık ilkesinden ve bunu sağlayan içtihat mekanizmasından bahsettik.
Evet, alimlerin çözüm üretme çabası.
Peki günümüzde karşılaştığımız yapay zeka etiği, genetik mühendislik, dijital mahremiyet gibi.
İslam'ın ilk dönemlerinde hayal bile edilemeyecek, dolayısıyla kaynaklarda doğrudan benzeri olmayan, tamamen yeni ve karmaşık modern sorunlar karşısında bu gelişmeye açıklık ilkesi ve geleneksel içtihat yöntemleri pratikte nasıl işleyebilir?
Hı hı.
Bu köklü ilkeler ve yöntemler bu kadar radikal yeniliklere tatmin edici cevaplar üretebilir mi? Yoksa fıkhın canlılığını sürdürmesi için belki de yeni metodolojik açılımlara, hatta usulün kendisinde güncellemelere mi ihtiyaç var?
Bu gerçekten çok önemli ve zor bir soru.
Evet, bu hem uzmanlar için hem de konuyla ilgilenen herkes için üzerinde düşünmeye değer açık uçlu bir soru olarak kalsın.